Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz kanalıma. Bugün sizlerle dün söz verdiğim gibi ayar şey yapacaktım. Nasıl? Klasik konsol pas falan şut falan gözüküyor ya arkadaşlar. Klasik konsol. Onu gösterecektim sizlere nasıl yapıldığını. Arkadaşlar ayarlar kısmına geliyoruz. Tercihlerden bakın arkadaşlar, ayarlara geldiğimizde hesapları bağlanın altında arama seç, arama seçin yanında tercihler var. Tercihlere düzenleye basıyoruz. Yalnızca parmak hareketlerini burada aktif olacaktır. Bunu kapatıyoruz arkadaşlar. Bakın aktif bıraktığımda izleyin bir dakika. Bir karşı atak atacağım arkadaşlar görmeniz için. Sonra da geçeceğim direktmen tek şeye. Şu ödülümüzü alalım bir dakika. Arkadaşlar Brawl Stars'ın hileli videosunu çekeceğim birazdan. Onu da izlerseniz. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın sadece. Lütfen like'larınız benim için çok önemli. Abonelikleriniz de benim takipleriniz de çok önemli. Girsin bakın. Klasik yapmanın kolay yöntemi. Şu an aktif ben yaptım. Aktifti. Bakın arkadaşlar bir dakika. Bu benim takımıma bakayım. Bu benim takımım değil ya. Ha bak bu benim takımım. Şey yaptım, biraz değişiklik yaptım. Sanırsam. Bakayım. Aynen bu benim takımım değil. Bakın arkadaşlar <laughs> bak işte bunu sizlere şey yaptım. Abi böyle dokunmalı yerine burada pas falan şey yapıyordu. Onu gösterecektim sizlere. Bir dakika. Yenileyim. Haaland atmış bir tane. Bir tane atamadık. Olmadı arkadaşlar. Bakın ben böyle oynayamıyorum zaten. Ondan dolayı, yoksa oynardım. Gayet güzel bir şekilde oynardım. Lan oraya pas verdim, oraya oraya. Şşt, alo. Yedim. Çaktım. Tekrar çaktım. Korner hadi. Tamam korner. Arkadaşlar bakın bu gelişmiş oyun konsolu. Anladınız mı? Gelişmiş kontroller. Benimki gelişmiş kontrol değil. Klasik kontrollerle ben oynadığım için genellikle zaten ondan dolayı fazla oynayamıyorum arkadaşlar. Bakın kaleci yakalar ama klasik kontrollerim olsaydı ben buna dakika başı atardım. Yani. Ha bir de herkesin orucu kabul olsun arkadaşlar.
Yenildim. Bakın arkadaşlar, bir dakika, maç bitti. Tamam, süre doldu, maç bitti. Şimdi tekrardan giriyoruz. Bu sefer aktifleştirmiştim ya. Onu kapatıyoruz. Tamam mı arkadaşlar? Bakın. Bir dakika. Saat kaç? Saat 2. Saat 9 gibi falan Brawl Stars videosunu da atarım arkadaşlar YouTube'a, onu hileli Brawl Stars indirilme videosunu da yarın atacağım arkadaşlar hileli Brawl Stars'ın. Şimdiden söyleyeyim. Hepsini anlatacağım. Yarın da indirme şeyini anlatacağım. Arkadaşlar tercihleri geliyoruz tekrardan. Yalnızca parmak hareketleri dedik. Onu kapatıyoruz bu sefer. Ve tekrardan bir elde karşı atak atıyoruz arkadaşlar. Bir dakika. İnternet ağır çekiyor arkadaşlar, kusuruma bakmayın. Evet, oynaya bastım. Şimdi şey yapıyoruz arkadaşlar. Klasik kontroller olarak diyorum. Yani klasik ne ya? Klasik kontrollerle oynayacağım. Girsin. Arkadaşlar Nimo TV'de yayın açmayı şu an düşünüyorum ama tabii ki biraz daha büyüyelim. Bir 3000-4000 abone olalım. Belki daha fazla oluruz ondan. Ondan dolayı şu anlık fazla bir şey yok gibi. Karşı takımın beni yenme ihtimali var. Çünkü 48 kimya geni var. Benim 2 var. Fazla oyuncu arkadaşlar, ben FIFA ile fazla şey yapmıyorum. Sizlere video çıkartmak için fazla uğraşıyorum. Yoksa uğraşmazdım. Mbappe aldı ya. Bakın arkadaşlar verdim. Bakın arkadaşlar gördüğünüz üzere klasik kontroller bu. Anladın mı? Klasik kontroller bu. O arayı fazla şey yapmadı. Yakalar ya uzaktan çok. Benim yani topu kaptırma gibi bir özelliğim de var. Ben ondan da nefret ediyorum ama yapacak bir şey yok. Arkadaşlar öylesine kaptırıyorum. Yani şu anlık umurumda da ben sizlere göstermek için şey yapıyorum. Oo 3-2. 4-2. Top kaybı atma hadi. Ani atak dedi. 4-4 ya.
Of, 5-4. Arkadaşlar, işte klasın kontrolleri nasıl yapıldığını size göstereyim. Kısa bir video oldu, kusuruma bakmayın. Ve Brawl Stars videosunu da aşırı bir beğeni istiyorum. Hatta hileli Brawl Stars'ta istediğiniz görevleri verin. O görevleri yapacağım arkadaşlar. Sizlere çektiğim oyun videolarındaki oyunlarda arkadaşlar görev verin bana mesela. Şöyle bir şey. Yorumla yazın. Şunu yap. Bir gün şunu yap. Bir gün şu videosunu çek. Bir gün onun videosunu çek. Bir gün şu görevi yap videosunu çek. Öyle şekilde görevler verin. Ben hepsini sizlere yaparak getireceğim arkadaşlar. Ve bir dahaki videoda görüşmek üzere.